Ya! Abi benim şarjör bitti.
İşte şimdi s**tık damat. Ulan yine mi lan, yine mi? Ah, seni de yaktım lan.
Abi benimki tamamen benlik bir şey. Benim cenabetliğim. Senlik bir şey yok.
Yüksek konuş lan, yüksek. Nasıl çıkacağız buradan?
Bir yol var.
Hey!
Bir yol var, bir yol var.
Ah, emin misin lan?
Emin değilim. Abi biz niye bağırıyoruz?
Ulan çünkü kulağımın dibinde sıktığın için olabilir mi acaba? Bir kulağımın arkası kalmıştı, onu da sen lan. Yolu göster, yolu.
Abi yürü.
Dikkat et. Abi buradan. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne arıyorsun sen?
Abi burada merdiven olacaktı, merdiven.
Lan oğlum ne verdi beni lan?
Ne yaparsın Koçovalı Don Kişot?
Yamaç. Sen misin lan?
He. Ben benim de senin şu yanındakini çıkaramadım.
Abi benim, benim.
Oo damat ne yaptın? Şş, nasıl gidiyor çukuru kurtarma işleri, severek izliyoruz. Bir şey soracağım. Kaç kişi avladınız bugün? Üç, beş, sekiz.
Bebe, bebe!
He, sen niye bağırıyorsun ya?
Merdiveni at, at merdiveni.
Çukura bir daha girmeyeceksin.
Tamam tamam at.
Çukura bir daha girmeyeceksin.
Tamam!
Sen de bana yardım edeceksin.
Abi! Tamam de lan.
Tamam abi, tamam.
Ah, at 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 yola yola. Gönder gönder.
Sol, sol, sol.
Bende bende bende. Tamam bırak. Yerleştir damat, yerleştir.
Yerleşik. Çıkayım mı?
Gel abim.
Gel lan damat gel.
Çıkayım mı?
Yürü hadi yürü. Hey çatıcı abime bak be. İstemeyeceğim şu çekirdeği. İyi oldu, iyi. İyi oldu. Sayenizde bu akşam da kurtardık çukuru.
Bebe bak kıracağım kalbini ha en son.
Ee, abi.
Ne oldu Ceylesun? Aklına başka bir çatı daha mı geldi? Oraya da mı tırmanacaksınız? Hadi tırmanın lan. Benden size izin. Bakalım bu akşam kahramanlarımız çukuru kurtarabilecekler miydi?
Tövbe tövbe.
Abi yok estağfurullah da e, ev.
Sahi lan sen ne geliyorsun hala bizle he?
Abi hiç sıkıntı değil. Nereye derseniz de. Akşin evde bekler. Bensiz uyumuyor.
Git Ceylesun git.
Abi benlik bir şey.
He?
Benlik bir şey, benlik bir şey.
Tamam lan bağırma kulağımın dibinde duydum. Yok. Hadi.
Hayırlı akşamlar.
Bak. Gördün mü?
Neyi gördün lan?
Yanına alıp çatılarda kovalamaca oynadığın adamın bir ailesi var. Evde bekleyeni var, karısı var. Ona bir şey olsa ne olacak? Hadi onu düşünmedin. Arkasında bıraktıkları ne olacak? Herkes senin gibi kimse...
Söyle söyle. Herkes senin gibi kimsesiz mi de? Senin arkandan ağlayacak kimse yok de.
Öyle demek istemedim.
Yok oğlum yok ben anladım ya. Oğlum ben kimin için? Bizi hiç mi seven?
Abi nereye? Ya... Hay Allah'ım ya. Kimse yoksa ben varım be.
Abi bir tane daha istersen yeni hesap açmam lazım.
E aç.
Onun için önce bunları kapatman lazım.
Kapa. Bunu sağlam kapamışsın ya. Gel biraz daha kapa.
Kardeş, sen şimdi ödemeyecek misin bu hesabı?
Ödemezsem ne olacak? Dövecek misiniz?
Döveceğiz.
E dövecekseniz ödemeyeceğim o zaman. Nasılsa dayak yemek hobi oldu.
Gel lan buraya. Al lan bunu, al. Ödemeyeceksin ha? Ödemeyeceksin.
Aa, geldi benimki.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo taarruzun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarım yok. Yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Bu hayatın heyecanı.
Beyler toplanın. Şimdi kulaklarınızı açın, beni iyi dinleyin, tamam mı? Agresif hareket etmeyin. Malımızı teslim edeceğiz, paramızı alıp geleceğiz. Bu kadar basit, anlaşıldı mı?
Tilkileri bağladın mı Mahsun?
Bağladım tabii ya. Kuyruklarından.
Bir sürprizle falan karşılaşmayacağız değil mi?
Takip ettim ben anam babam. Sen rahat ol ya. Malı da sağ salim teslim edeceğiz. Ama Bulgarlara ne diyeceğiz sen onu düşün.
Hı hı.
Bebe. Geliyor bunlar, ne yapıyoruz?
Sen şimdi gidiyorsun hepsini teker teker indiriyorsun.
Komik mi şimdi bu?
Abi ne yapıyoruz işte, buraya geldik, buradan saldıracağız. Pusu kurduk yani. Senin kulağın duyuyor mu?
He duyuyor, iyiyim ben. Bebe yaklaştılar. Sayıyorum bak. Üç, iki, bir.
Dur dur dur, ateş etme dur.
Lan yine ne oldu?
Metin'le Kemal arabada.
Ne?
Diğerlerini de kasaya koymuş kuzular. Bizimkiler komple.
Güzel hamle.
Abi. Abiler saldıracak. Biz ne halt edeceğiz?
Saldırmayacaklar oğlum. Yamaç abi elli kere fark etmiştir bizim burada olduğumuzu. Ama Cumali abi bilmem. Bakacağız oğlum başımızın çaresine, ne yapacağız?
Bulgarlar?
Ya oradalar, gitme de sen konuş istersen. Ne bileyim oğlum ben, o kadar aklım olsaydı burada olmazdık ya.
Allah'tan ben kullanıyorum ben kamyonu. Ters bir durum olsa kaçarız hemen.
Ne diyorsun lan sen? Ne meraklıymış herkes elimden direksiyon almaya. Telefonu da verdik senin yüzünden.
Welcome.
Çevir Ersoy. Malınızı istediğiniz tarihte getirdik. Hı hı.
He brought the stuff on the date we agreed.
Ama küçük bir aksilik çıktı. Küçük.
But we had a little mishap.
Endişeye gerek yok. Tamamını istediğiniz zaman alacaksınız.
But there's nothing to worry about it. We're gonna bring your stuff as you wished.
Ne diyor Ersoy?
Okey. Anlaştığımız gibi yapmadınız. Malı eksik getirmişsiniz. Şimdi adamım kontrol edecek, ona göre bir karar vereceğim diyor.
Okey. Getir. Hadi, hadi.
Bu zırto mu deneyecekmiş?
Malın saflığını ölçecekler. İstedikleri oranda olmazsa başınız belada dedi.
Güzel.
Malımız iyi. Good.
Ne diyor Ersoy?
Mal istedikleri kalitede değilmiş. Bu yüzden bunların parasını ödemeyecek. Bize zaten beş milyon verdiği için bu mala el koyuyor. Bize iki hafta mühlet verdi. O zamana kadar istedikleri malı istediği kalitede getirmezsek yoksa...
Yoksa ne?
Dur anam babam sakin.
Dur Mahsun'um dur dur. Yoksa ne? Çevirsene Ersoy, yoksa ne?
Orasını Bulgarca söyledi Çeto, anlamadım.
Sen beni tehdit mi ediyorsun Sarı? Sarı, sen beni tehdit mi ediyorsun?
Anam babam bir dur.
Gene bekleriz Sarıcığım, gene bekleriz. Anan danan babanla beraber gel. Topunla tüfeğinle beraber, hep beraber gelin. Muhabbete gelin yani.
Tamam Cedo hadi sakin. Geç arabaya sen tamam. Ne dedi o en son?
Bir hafta zaman verdi. Ayrıca bu gecede ne kadar ciddi olduğumu anlayacaksınız dedi.
Ersoy çocuklara söyle evin etrafındaki koruma sayısını iki katına çıkarsınlar. Dışarıdaki kardeşleri de başka takviye yollasınlar. Ben dedim ulan. Dedim. Geçin hadi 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 tamam.
Ne oluyor lan burada? Sakin. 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 Sakin gençler, sakin. Oğlum önce bir ağzınızdaki lokmayı bitirseydiniz lan. Kara kuzu. Değil mi? Sizde yüzük varmış. Bana öyle bilgi geldi. Artist misiniz lan siz ha? Tek tip üniformalar, yüzükler, müzikler. Ha? Göster bakayım şu yüzüğü. Vay.
Gördün mü Veysel'im? Bu kuzu sürüye sadık. Kuzusun lan sen. Sadık olsan ne olur? Adam olacaksınız. İnsan olacaksınız. Ben size bunu anlatamadım ama anlatacağım. Veysel'im. Şimdi beni çok iyi dinleyin lan. Bundan sonra sizi yan yana görmeyeceğim. Tamam mı lan? Bu işleri bırakacaksınız. Bir daha kuzuluk yapmayacaksınız. Eyüp Camii'ne gidip tövbe edeceksiniz lan. Anlaşıldı mı lan? Başka işler yapacaksınız. Bu işleri bırakacaksınız lan. Aile kuracaksınız. Çoluğa çocuğa karışacaksınız lan. Tamam mı lan? Tamam mı lan? Güzel, güzel, güzel. Şimdi, şimdi o yüzüklü parmaklarınızı, o damgalarınızı bir kaldırın, bir göreyim bakayım. Kaldır! Kaldır, kaldır. Güzel, güzel, güzel. Şimdi ben bu yüzüklerden, damgalardan sizleri azat edeceğim.
Ya bu Bulgarlar teslimat tarihini ne zaman haber verecekler?
Kimyager arıyorum ben.
Arama benim babam. Arama. Hı hı.
Bunlar ne oğlum? Bir, bir, bir şey değil Mahsun.
Bir şey değil de ne?
Kuzu kellesi Çeto Bey. Herifler kafamızdan aşağı kelle fırlatıyor ya.
Mahsun. Bu ne? Bu ne? Ha? Artık zamanımız da yok.
Ne yapacağız Çeto?
Ben ne yapacağımızı biliyorum. Sen merak etme Mahsun'um. Bana o avradı getirin. Gidiyoruz.
Ha? Gel. Gel.
Hoş geldin benim babam.
Vay vay vay. Nerelerdesin sen ya?
Mekanı nasıl buldun? Burası bizim böyle gizli kapaklı işleri çevirdiğimiz yerlerden biri. Hı hı. Bir bilsen Vartolu'cum kimin kuyruğunu nereden kime bağladık. <laughs> Fena. Yani anlayacağım burası kara kuzuları kara kuzu yapan yerlerden biri.
Başlatma lan kara kuzularına.
Bak.
Telefonda ne demek istedin öyle?
Babişkon'la aran nasıl Vartolu? Babasız yani. Babasız büyümek nasıl bir şey Vartolu?
Sen daha iyi bilirsin.
Ha bilirim. Ha, bilirim, bilirim de <laughs> benim umurumda değil ki. Yani. Ama senin umurunda. Hı hı. Sen seviyorsun böyle gelin kaynana, baba, çoluk çocuk, çocuk.
Bana bak.
Yavaş gel.
Sen konuşma lan! Ne istiyorsunuz oğlum benden?
Saadet! Saadet! Oğlum!
Bağırma. Camlar kalın, duvarlar kalın, bağırma. Hayır maazallah şimdi aşık adamsın, içeriye sesin gidecek yani. Fena. Ya kadın gebe ama yani. Ben avradı için söylüyorum. Hı hı.
Tamam. Tamam. Benden ne istiyorsunuz?